Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mecma'uz Zevaid on bir bin altı yüz seksen beş. Abdullah bin Mesud der ki, Kur'an'ı okuduğu halde onunla amel etmeyen kimse, hoş kokulu fakat tatsız bir çiçeğe benzer. Reyhan da denir ona. Kur'an'ın hükümleriyle amel ettiği halde onu okumayan kimse, hurmaya benzer. Tadı hoştur ama kokusu yoktur. Kur'an öğrenip de onu öğreten, Kur'an öğrenen ve de öğreten kimse ise portakala benzer. Hem tadı hoştur hem de kokusu. Kur'an'ı ne okuyan ne de onunla amel eden kimse ise Ebu Cehil karpuzu gibidir. Tadı acı, kokusu iğrençtir. Evet, Kur'an okuma ve onunla amel etme, Kur'an'ı kendisi okuma, başkalarına okuma, okuduğu Kur'an'la amel etme ve başkalarına duyurma konusunda insanlar dört grup. Biz Kur'an okuma deyince mutlak, anlamsız, ne dediğinden habersiz Kur'an okumalar da aklımıza geliyor. O bizim zamanın anlayışı. Asr-ı saadette, sahabe dilinde Kur'an okuma denilince, Kur'an'ı okumak yani tekrar okumak ama bir daha okumak, sonra bir başkasını okumak, hem de hep aynı yeri değil, her tarafı hepsini okumak şeklinde anlaşılacaktır. Bir başka ifadeyle, okumanın üç temel ögesi vardır. Bir, okuduğumuz yeri bir kere okuyup bitirmek yok. Bir kere, bir kere, bir kere daha okuyacağız. Tekrar tekrar. İki, okuduğumuz yerden başka yerlerde okuyacağız. Hep aynı yeri okumak yok. Yani hep Yasin okumak. Hayır. Ama mesela on yaşımdayken öğrenmiştim. Elem tera li ilafi. Evet ama o günden beri hep aynı yerler okuyorsunuz. Ve fakat siz hep aynı model giyinmiyorsunuz. Mutfakta kapkacaklarınız, sofrada yemekleriniz hep aynı değil. Ya da eviniz, barkınız, gezip dolaştığınız, zevk aldığınız, kâm aldığınız dünya hep değişik olsun istiyorsunuz. Ama neden hep on yaşındaki seviyede dursun Kur'an bilginiz? Öyleyse ikinci öge hep aynı yere okumak yokmuş. Bir de onun dışındaki yerler okunacakmış. Kur'an okudunuz, bir de sünnet okuyacaksınız. Buhari okudunuz, bir de Müslim okuyacaksınız. Bakara okudunuz, bir de Ali İmran okuyacaktınız. Bunları baştan sona okudunuz, Bir kere okuyup bitti değil. Olmaz öyle. Bir kere bir kere daha okuyacaksınız. Ve üçüncü öge, siz okudunuz ya, tekrar tekrar okudunuz, defalarca okudunuz, hem başka yerleri hem aynı yeri hep okudunuz ya, yetmezmiş. Üçüncü öge de gerekirmiş okumada. O da siz okudunuz ama bir de başkasına okuyun. Başkasına okunacak. İşte bu açıdan okumayı değerlendirince kişi okuduğu yeri anlayacak, kendisi ama başkalarına da okuyacak, ne dediğini anlamaya çalışacak ama amel edecek ya, işte bu noktadan hareketle Kur'an'la insanlar dört gruba ayrılır. Bir, Kur'an'ı okuyor adam, birilerine duyuruyor, söylüyor, anlatıyor, öğretiyor, haberdar ediyor ama kendisi onunla amel etmiyor. Yani buradaki örneğiyle hoş kokulu fakat tatsız bir çiçek benzetiminden hareketle diyoruz ki bu adam başkalarını yararlandırıyor ama kendisine faydası yok. Kendisi tatsız, hatta acı bir çiçek, reyhan gibi. Peki Kur'an'ın hükümleriyle kendisi amel ettiği halde onu başkalarına okumuyor, başkalarına duyurmuyorsa, birinci örneğin tersi, başkalarına duyuruyor, kendi amel etmiyordu birincide. İkincide kendisi amel ediyor ama başkalarına duyurmuyor, kimseye anlatmıyor, kimseye öğretmiyorsa o da hurmaya benzer. Tadı hoş, kendisine yararı var görünüyor ama kokusu yok ki, kimse faydalanmıyor ondan. Peki üçüncüsü, hem Kur'an'ı öğreniyor, hem onu öğretiyor, hem onunla amel ediyor, hem başkalarının amel etmesi için uğraşıyor, hem kendi dünyasını onunla düzenliyor, hem başkalarına bunu sunuyorsa, o da portakala benzer. Hem tadı hoş, hem de kokusu. Hem kendisine faydası var, hem başkalarını yararlandırıyor. Ve dördüncüsü, ne Kur'an okuyor, ne amel ediyor, ne öğreniyor, ne öğretiyor. Hiçbir şekliyle ilgisi yok bu işlerle. O da Ebu Cehil karpuzuna benziyor. Tadı acı, kokusu kötü. Hiç ağzınıza aldınız mı? Baktınız mı hiç tadına? Gerçekten ağza alınacak gibi değil. on bir bin altı yüz seksen altı İbn Mesud'un bildirdiğine göre kendisine gelen bir adam, "Ey Ebu Abdurrahman, Kur'an'ı tersten yani sondan başa doğru okuyan kimse hakkında ne dersin?" O da onun kalbi ters diye cevap vermiş. Bu söz bizi düşündürüyor. Acaba düzden okumak ve tersten okumak. Bazen duyardım eskiden. Bu hadisi duyuncaya kadar da unuttuğumu zannediyorum. Hadis okuyunca hatırladım. Bir adamın Kur'an ezberini övmek, methü sena etmek, göklere çıkarmak için kullanılan ifadelerden bir gruptu bu. Yani bir adam çok iyi hafızsa, aman efendim çelik hafızsa, sapasağlam hafızsa derlerdi ki sayfayı tersten okur.
Yani son ayetten başlayacak başa doğru. Haşa derdim içimden onu söyleyenin yüzüne karşı. Allah'ın sıralamasını beğenmemiş mi bu adam? Kastı o değildi. Her şeyi tam biliyordu anlamına. Yani inne şâniyeke huvel ebtar fesalli li rabbike venhar inne ataynâkel kevser. Niye öyle okudun? Ben sondan da başa doğru okuyabilirim. Bunun anlamı yok ki. Kur'an'ın varlık sebebine aykırı bir düşünce ve uygulama gibi geliyor bana. Yani İbn Mesud radıyallahu anh'ten öğrendiğime göre, hani bir adam gelmiş ya ona, sormuş, Kur'an'ı tersten okuyana ne dersin? Eraeyte raculen yakra'ul Kur'ane menkusen. Bu sondan başa doğru okuyuş, sure bütünlüğünde en son sureden bir önceki sonra bir önceki sureye doğru okuyuş gibi olmasa gerek. Çünkü bir adam hani önce Araf suresini onu öğrenip bitirince hayatını öylece düzenlemeyi bir iman işi, bir ibadet işi olarak uygulamaya başlayınca sonra da En'am suresine başlasa ya da önce Kur'an'daki sıralamaya göre otuz altıncı sırada yer alan Yasin suresini okusa, öğrense, öğrenmeye çalışsa, onunla amel etmeye çalışsa, sonra da bir başka sure, mesela Yunus ve Elif Lam Ra'lar veya bir başka sure, Bakara, Ali İmran sureleri, onları okusa, galiba kastedilen bu değil olsa gerek. Fakat adam ayetleri ters çeviriyorsa, sayfanın sondan başa doğru okunmasını iş zannediyorsa ve siz benim bu sözüme göre sayfayı esas kabul etmeyin. Çünkü şu elinizdeki Kur'an sayfalarına göre düzenlemenin tarihi çok da öyle eski değil. Aleyhisselatü Vesselam döneminde böyle bir sayfa modeli, altı yüz sayfa gibi bir Kur'an birikimi, bir Kur'an mushafı yoktu elbette. Ama insanlar daha sonra böyle güzelleştirdiler, böyle okuma kolaylığına erdiler diye böyle yapıldı. İşte Abdullah bin Mesud'a yine süslü, yaldızlı bir mushaf getiriliyor da diyor ki mushafı güzelleştiren en iyi süs onun hakkıyla okunmasıdır demiştir. Biz de Kur'an'ı düz okuyalım, düzden okuyalım. Yani kalbimiz ters olmasın. Bir problem olarak arz etmekten çekindiğim ama haberdar olduğum kadarıyla insanlardan zaman zaman benzer teklifler aldığım için size sunmayı istediğim bir konu var. Acaba Kur'an öğrenmek için o Aleyhisselatü Vesselam dönemindeki geliş sırasına göre mi okusak, yoksa şu elimizdeki mushaf sırasına göre mi okusak diyenler olur. Ve bunlar samimi insanlardır. Bana ne, beni ne ilgilendirir demeye yetkimiz olmayan sorulardır bunlar. Arada bir böyle karşılaşırız. Yani adam Ciddidir, Kur'an öğrenmesi gerektiğine inanmıştır. Birisi çıkmıştır karşısına ama sen Kur'an'ı baştan başla demiştir. O da baştan deyince Fatiha'dan başlayacakken öyle değil Alak'tan başla demişlerdir ona. Sonra kalem, baştan birkaç ayet, sonra Müzzemmil ve Müddessir'den ilk ayetler, sonra Fatiha'nın tamamı, sonra Mesed ve Ala sureleri ve devam eden bir silsile. Ama doğru da hadi böyle okumamız gerekir de bunun dayanağı nedir ki diye düşündüm. Ben elime böyle bir sıra geçse ve net olsa ben de öyle okusam diye çabaladığım zamanlar biliyorum. Evet, Kur'an'ı sanki insanlığa geliş dönemindeki sıraya göre yeniden okusam. Çok güzel, enteresan bir fikir. Hemen sarılıyorum bu fikre ve Kur'an'a dönüyorum. Acaba ilk ayetler net, kesin, belli, ihtilaf yok bu konuda. Anlıyorum ki Alak suresinin ilk beş ayeti önce gelmiş. Önce onu okuyorum. Sonra, sonra bocalıyorum. Başlıyorum çabalamaya. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam'a geliş sırasına göre ayetlerin düzenini bilmiyoruz. Sure sıralamasında da öyle bir farklılık var ki hangisini hangisine tercih edeceğimi bilemiyorum. Hazreti Osman Efendimiz'e nispet edilen bir mushaf sıralaması, Hazreti Osman Efendimiz'e nispet edilen bir sure sıralaması, Hazreti Ali Efendimiz'e nispet edilen, Abdullah İbni Abbas'a, Abdullah İbni Mesud'a, İmam Cafer Sadık'a ya da Übey bin Kâb radıyallahu anh'e, hepsinden Allah razı olsun, onların düzenlemeleridir diye bana sunulan değişik Kur'an sureleri sıralamaları var karşımda. Hangisini hangisine tercih edeceğimi bilmiyorum. Hadi diyelim ki bunlardan birini asıl kabul ettim. Olsun, birinin diğerinden pek bir farkı yok zaten. Olsun öyle bir fark, o kadar olsun desem ve birini asıl kabul etsem. Ama işin bir garip tarafı var. O sureyi oraya koymuşuz da o surenin bir bölümü net biliyoruz ki bir yıl sonra gelmiş veya beş yıl sonra gelmiş. Hatta bir bölüm Mekke'de, bir bölüm Medine'deyken gelmiş. Yani Aleyhisselatü Vesselam'a geliş sırasına göre ayet gruplarının sırası lazım bana. Onu bulamıyorum. Hadi diyelim onu da buldum. Faraza bugüne kadar rastlamadım da bilinir diyen, bulunur diyen de görmedim de hadi ki sıralamaya muttali olduk. Ne dersiniz, bir problem daha yok mu? O ayetler geldiğinde Aleyhisselatü Vesselam ne dedi? Bana bunu da bulsunlar. Yani beni zamanın çizgisinde geriye çevirsinler. İlk gelen ayetle birlik peygamberi dinlesem, sonraki ayetle birlik peygamberle beraber olsam, sonraki gelen ayetlerle beraber olurken Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz neler söyledi, neler buyurdu, onları da bilsem, bulsam, dinlesem, anlasam, o zaman hadi o sıraya göre yeniden Müslüman olsam ve ben Şu ön yargıyla hareket etsem caiz mi ki? Evet, Kur'an peygambere gelmiş gelmeye, sahabe peygamberin yanında yaşamış yaşamaya, onların anlayışlarının beni bağlayan bir tarafı yok. Onlar dilediği gibi anlasınlar ama ben Kur'an'ı yeniden anlamaya, Kur'an'ı bana göre anlamaya, yeniden dinlemeye hak sahibiyim. Bakın işte Kur'an yeni geliyor peygamberimize ve peygamberimiz yeni söylüyor bunları. Ben o günün dilini, o günün yaşantısını, o günün programını, o günün etkinliğini, o günün egemenliğini, o gün hayatta olan, var olan, geçerli olan bilgileri, belgeleri ben bugün muttali olarak sanki sahabeden biri olarak dinleyip anlayacağım ve sahabeden bağımsız, kendi başıma müstakil, hatta peygambere de muhtaç olmadan kendim anlayacağım, öyle mi? Benim buna cesaretim yok. Kur'an benim bildiğim şu elimizdeki Kur'an sırasına göre okunur. Hatta şöyle de diyebiliriz. Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatta olduğu, yani vahyin gelmeye devam ettiği dönemde inen Kur'an, Kur'an'ın ikame dönemidir. Var kılındığı dönemdir. Hayata hakim kılındığı, insanlığa lütfedilip gönderildiği dönemdir. Peygamberli dönemdir. Ondan sonra kıyamete kadar dönem ise Kur'an'ın idame dönemi, devam ettirildiği dönemdir. Ben şimdi bu dönemin Kur'an'ını okumalıyım. Peygamber varken farklı bir sıra güzeldir, caizdir, hoştur elbette, öyle olsundur. Ama peygamberin bana ikram ettiği Kur'an her Ramazan'dan Ramazan'a Cebrail aleyhisselamla beraber bize ikram olarak lütfedip sunulan Kur'an'ı takdim edişi işte bu elimizdeki Kur'an sırasına göredir. Biz de bunu böyle okuyalım. Değilse deneyin isterseniz, ayetleri yer değiştirin, sureleri yer değiştirin, farklı anlamlar kazanacaksınız kabul ama Kur'an'ın Kur'an olma özelliğinin dışına çıkacaksınız. Hatta isterseniz harflerini değiştirin, kelimelerini değiştirin, sırasını değiştirin, başka başka yerlere yerleştirin, bir başka enteresan, bir başka orijinal anlam bulacaksınız belki ama Kur'an elimizdeki Kur'an'dır. Bize arz edilen, bize lütfedilen Kur'an bu Kur'an'dır ve böyle okunur. Peki nüzul sırasına göre okununca dinden çıkar mı o insanlar? Öyle demeye ne cesaret? Ama öyle yazılan bir kitaba Kur'an demeye benim cesaretim yok. Ne dersiniz? Mesela bir adam, hattım çok güzel, güzel yazı yazarım, fevkalade ben, benim yazım mükemmel, benim yazım muhteşem ve muazzam dese, bir Kur'an yazmaya başlasa, başlasa Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Aleminden yaza yaza gelse Kevser suresine gelince İnna ataynakel kevser, inne şâni'eke huvel ebter, fesalli li rabbike venhar şeklinde yazsa, hatta kul a'udhu bi rabbin nas, Min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab, kul a'udhu bi rabbil felak, min şerri hasidin izâ haset gibi ayetleri yer değiştirerek yazı yazı verse, bu adam dinden imandan çıktı mı bilmem ama bu yazdığına Kur'an denmez demeye cesaretim de var, hakkım da var. Çünkü Kur'an bu elimizdeki sırasıyla bana sunulan kitaptır. on bir bin altı yüz seksen yedi Ebu Hureyre anlatıyor. Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hüzün kuyusundan Allah'a sığının diye çıka geldi. Cübbül huzun. Biz hüzün kuyusu nedir? Cübbül huzun nedir ya Resulallah diye sorduk. Buyurdu ki cehennemin dibinde bir vadidir. Cehennem ondan günde dört yüz kere Allah'a sığınır. Yüce Allah o kuyuyu gösteriş yapan Kur'an okuyucular için hazırlamıştır. Zira Yüce Allah katında yaratılanların en iğrenci, yöneticileri ziyaret eden Kur'an okuyucularıdır. Kariul Kur'an sözü bir vakitler farklı bir anlamda kullanıla gelmiş. Şimdi Kur'an okuyan denilince ben bizim teybi hatırlıyorum desem size anlatmak istediğimi anlattığımı zannederim. Yani Kur'an'ı mücerret okumak, ne dediğini bilmeden okumak, hayatıma karışmasın diyerek değil ama karışsın demeden de okumak, bu nasıl bir okumadır bilmem. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında böyle bir okumak yoktur. Sahabenin hayatında böyle bir okuyuş yoktur. Hatta o dönemde şu kadar Kur'an okuyucusu şehit oldu denildiğinde Kur'an'ı bilen, anlayan, insanlara öğreten, bu uğurda canını ortaya koyan insanlar anlaşılırdı. İşte böyle bir adam eğer Kur'an okuma imkanına sahipse, Kur'an'ı öğrenmişse, Kur'an nedir, Kur'an ne der, Kur'an'la ilgili insanlar nereye gitmeli, nerede durmalı, nereden gelmeliler, bunları bilerek okuyorsa bir adam, bu Kur'an kariyidir, bu Kur'an okuyucusudur elbette. Böyle bir adam eğer bu yaptığı, bu yapacağı işi, bu imkanını, bu kapasitesini, bu kalitesini ama gösteriş için kullanıyorsa, kendini göstermek için, onunla gösteri yapmak için ya da onunla gösteriş yapmak için, riyakarlık için, kendini bir şeyler olarak insanlara anlatmak için yapıyorsa, işte bu adam cehennemin her gün defalarca Allah'a sığındığı o vadiye atılacaktır. Allah korusun. Bir de böyle bir adam, Kur'an okuyan bir adam, Kur'an'ı bilen bir adam, Kur'an'ın mana ve muhtevasına hakim, bunu hayata hakim kılmaya çalışan bir adam eğer yöneticilerin kapısında kulsa, Onları o halleri ve ahvalleriyle kendisinden daha üst kademede kabul ediyor ve kendisinin sahip olduğu etkinlik ve egemenlik pozisyonunu, hakimiyet konumunu eğer onlara hizmet için arz ediyorsa bu adam da o Cübbül Huzun denilen vadiye atılacaktır. Allah korusun. on bir bin altı yüz seksen sekiz Ebu Hureyre'nin bildirdiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kuşkusuz bu Kur'an konusunda bir zindelik dönemi vardır. Sonra insanlar bir süre ondan uzak kalırlar. Kimin bu gevşeklik dönemi itidalle sonuçlanırsa ne iyi. Kimin de bu gevşeklik dönemi Kur'an'dan tamamen uzaklaşmakla sonuçlanırsa işte onlar helak olurlar. Allah korusun. Yani Kur'an'ı okumayı bırakmak yok, terk etmek yok. Ama sanki tabir caizse ara vermek var. Ben bunu bir tezgahtardan öğrendim. Gözlük almak için bir gözlükçü dükkanına gittim. Yanımda o mağazayı tanıyan birisi, orada nazlanma hakkı olan birisi vardı. Onlar bana tezgah açmadan ben onlara tezgah açsam diye o niyetle gitmiştim zaten başta. Karşımda tezgahtar, şöyle yan kenarda masasına kurulmuş ayrı bir havada patron vardı. O tezgahtarını da bizi de kontrol altında, yani gözetim altında tutuyordu. Çıkardığı her bir çerçeveyi beğenmedim. Çünkü baştan pazarlıklıydım, beğenmeyecektim. Bu büyük dedim, bu küçük. Bu geniş dedim, bu dar. Bu ince dedim, bu kalın. Olmaz dedim, bu da olmaz. On kadar çerçeveden sonra dedim ki, hayrola, beni memnun etmeye çalışıyorsun galiba. Ama ne kadar da nazik, ama ne kadar da kibar davranıyordu. Benim için ne yapılması gerekiyorsa her şeyi düşünüyor ve gerçekleştirmeye çalışıyordu. Sabırla, güler yüzle, tatlı dille. Evet dedi, görevimiz, memnun etmemiz gerekiyor müşterimizi. Aa dedim, olur mu öyle şey? Sen benim neyle memnun olacağımı bilmiyorsun ki, karambolden memnun etmeye çalışmak, bunun sonucu alınmaz dedim. Şaşırdı. Şaşkın şaşkın yüzüme bakmaya başladı. Baktım, patron da dikkat kesildi. Dedim ki, sen bana söz ver. On günde bir meal, Kur'an-ı Kerim Türkçe meali, on günde de bir Riyazu Salihin okuyacaksın. Ben de sana söz veriyorum şimdiden, hangi çerçeveyi dediysen aldım gitti dedim. Riyazu Salihin'i bilmiyordu. Mealden haberdardı. Bazen bazen okuyormuş. Bana nazlanma hakkı verdi. Dedim ki, hayrola, gerekli yerlere mi bakıyorsun? Evet dedi saflıkla, düşünmeden. Aa dedim, Allah'tan kork. Kur'an'da gereksiz yerlerden var yoksa. O onu kastetmemişti aslında ama ben onunla dostluğu perçinlemeye çalışıyordum.
Gülüştük. Evet dedi. İnşallah dedi. Okumaya söz verdi. Ben Riyazu Salihin hediye edecektim. Elbette onu da okuyacaktı. Ama benim görevim bitmemişti ki. Çünkü insanlardan bir okuma istiyordum, bir de namaz. Ama önce namaz, ama sonra namaz. Yani okuma ve namaz, namaz ve okuma ne fark eder? Okumaktan söz etmiş ve anlaşmıştık. Sıra namaza gelmişti. Lafı dolandırsam mı yoksa doğrudan mı söylesem derken ama ne gerek var dedim. Doğrudan peki dedim ya namaz? Aman, aman Allah'ım, tezgahtar heyecanlanıverdi. Belki de o dostluk konumundan kaynaklanıyordu. Ay dedi, amca dedi, ben de kılıyordum ama dedi, namaz kılmam gerektiğine dair filan derken ben hazır yakalamışken soru verdim. Hayrola dedim, yoksa bıraktın mı? Olur mu amca dedi, Müslüman namazı bırakır mı? Ara verdim say dedi. Allahu Ekber demişim. Ara vermiş meğer. Ne kadar güzel değil mi? İnanın bu cümleyi ben o günden bu yana her bir aile ders programı için birinci cümle olarak arz ediyorum neredeyse. Evde derse başladınız, ihmal etmiştiniz, yıllarca anlamamıştınız, önemini bilememiştiniz, becerememiştiniz ama kayınvalidenizin kızına ve çocuklarına ders anlatacak, yani Kur'an ve sünnet okuyacaktınız, biraz Riyazu Salihin'den başlayacaktınız veya bir başka hadis kitabı diyordunuz, filan sure ama bir başka surede olabilir derken tam da iştahla başladınız. İkinci ders, tam da üçüncü dersi yapacağınızda bacanağınız geldi. Çoluk çocuk, aman Allah'ım, ne yapsanız hiçbir şey yapmayın. Ama ders yapamadınız olsun. Bir haftada kaldılar. Üstelik sekizinci gün gidince sizin iki programınıza engel oldular. Tamam, hiç de öyle değil, ben öyle düşünmüyorum. Engel olmadılar. Siz bırakmadınız ama ara verdim say deyin. Ara verdiniz ya. Tam başladınız, hanımınızın kafası bozuldu veya kocanızın canı sıkıldı. Aman bir kavgadır ki işin aslını biliyorsunuz. Şeytan burnunuza üfledi ve derse engel olmaya çalıştı. Olsun, engel olamaz kesinlikle. Bir ay ara verdiniz. Ara verdiniz efendim. Bırakmadınız ki. Yeniden başlayın. Üç ders yaptınız, üç ay ara verdiniz. Olsun ama ara verdiniz. Lakin bu araları uzatmayın. Biraz daha öne alın. Biraz daha, daha sıkça Kur'an ve sünnetle beraber olmaya çalışın. on bir bin altı yüz seksen dokuz Ukbe bin Amir'in bildirdiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'ın kitabını öğrenin. Onu sık sık ve teganni ile okuyun. Canım elinde bulunan Allah'a yemin ederim ki o bağa vurulmuş develerden daha çabuk hafızalardan çıkıp gider.
Sahabeden Ukbe bin Amir bize Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şöyle dediğini haber verir. Sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar ki, Allah'ın kitabını öğrenin ama öğrenmekten başka bir isteği daha var. Onu sık sık okuyun. Fakat bir de ve tegannev bihi buyurur. Bunu Türkçe'ye yaygın anlamda onu teganni ile okuyun demişlerdir. Yani nameli okuyun gibi anlaşılan bir kelime. Fakat Türkçedeki nameli okuyuş Arapçadaki lahın kelimesiyle karşılanır. Buradaki tegannev anlayabildiğim kadarıyla o konuda gına kelimesi, yani teganni değil, müzik değil, gına, zenginlik kelimesi asıldır. Hatta bir başka hadislerinde aleyhissalatü vesselam buyurur ki, Men lem yeteganne bil Kur'an feleyse minna. Kim ki Kur'an ile teganni yapmazsa bizden değildir. Yani Kur'an'ın şarkı gibi okumazsa bizden değildir demeyeceğine göre diğer hadislerden öğrendiğimiz, kim ki Kur'an ile yetinmezse, Kur'an bana yeter demezse, Kur'an yetmiyor başka şeylere de ihtiyacım var derse ya da Kur'an ile zenginliğinin farkında olmazsa, Kur'an ile zenginleşmezse, Kur'an onun için bir gına, bir zenginlik konusudur. Bunun farkına varmazsa o bizden değildir anlamına gelir. İşte burada da o tegannev bihi, onu teganni ile okuyun. Yani onunla yetinin, onun size kafi geleceğini bilin, o başka şeye muhtaç etmeyecektir anlayın. Onu seslerinizle güzelleştirerek okuyun bölümü ayrı ama onu sizin için bir zenginlik konusu olduğunu bilin. Canım elinde olan Allah'a yemin olsun ki Kur'an-ı Kerim bağa vurulmuş develerden daha çabuk hafızalardan çıkıp gider. Deveyi bağlayacaksınız. Her şeye rağmen hani güçlü olur, imkan bulur, ipini sapını koparır, oradan o bağa vurulduğu yerden, bağ vurulduğu yerden kaçar gider ya, işte Kur'an da hafızalardan eğer ilgilenilmezse, üzerinde durulmazsa, eğitimi yapılmazsa, ilmine irfanına dikkat edilmezse, onu sık sık okumazsa insanlar, o da hafızalardan çekip gider. Hatta Tabarani, bağa vurulmuş hamile develerden daha hızlı akıldan çıkar gider ifadesiyle rivayet eder. Yine aynı konuda Enes bin Malik'ten şöyle bir rivayet vardır. on bir bin altı yüz doksan. Aleyhissalatü vesselam şöyle buyurur. Kur'an'ı sık sık okuyun.
Canım elinde bulunan Allah'a yemin ederim ki Kur'an ağıllarında bağlı develerden daha hızlı biçimde kişilerin kalplerinden çıkar gider. Öyleyse dikkat edeceğiz. Bir de Abdullah İbni Mesud'un bildirdiğine göre aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. on bir bin altı yüz doksan bir. Kur'an'ı sık sık okuyun. Canım elinde olan Allah'a yemin ederim ki Kur'an vatanlarının özlemini çeken kuş sürülerinden daha hızlı biçimde kişilerin kalplerinden çıkar gider. Eğer öğrendiğinizin kalbinizde kalmasını istiyorsanız, kendinize mal etmekle şeref bulacağınıza inanıyorsanız, o sizin olsun, onunla mezara gidesiniz, mezarda genişlik, mizanda ağırlık kazanasınız istiyorsanız dikkat edeceksiniz. Yani dikkat edeceğiz. Kuşlardan daha hızlı gidermiş, develerden daha hızlı gidermiş, onları kaybetmek istemeyecek, onların uçup gitmesini, kaçıp gitmesini istemeyeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil.